İlmin fezaili. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'a esmanın küllisini talim etti. Meleklerin Hazreti Adem'i ve zürriyetini halk etmedeki hikmeti nedir diye sual etmeleri üzerine Vacip Teala Hazretleri sizin bilmediğinizi ben bilirim buyurmuştur. Ve hılkat-ı Adem'deki hikmet ilimle mümtaz olmasıyla meleklerden eftal olduğunu beyan buyurdu. Hazreti Adem'in kalbine ilham suretiyle esmayı talim buyurdu. Bu ayeti celile ilmin cümle faziletlerden eftal olduğuna delalet eder. Çünkü ilimden ziyade bir şeref olmuş olsaydı, Vacip Teala ve Tekaddes Hazretleri Adem Aleyhisselam'ın faziletini onunla ispat ederdi. Halbuki Hak Teala faziletini ilim ile ispat etmiştir. Şu halde ilimden ziyade bir fazilet ve meziyet olmadığını bu ayetle beyan buyurmuştur. İlmin faziletine dair müteaddit ayeti celile ve ehadis-i şerife vardır. Tefsir şerhinde Amir-i Cüheni radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisi şerifte kıyamet gününde talibi ilmin mürekkebiyle şehidin kanı huzuru ilahiye gelir. Talibi ilmin mürekkebi şehit olan kimsenin kanı üzerine tafdil olunur buyurmuştur. Allahu Teala dilediği kimseye hikmeti verir ve bir kimseye ki hikmet verilmiştir, muhakkaktır ki o kimseye çok hayır verilmiştir ve bunları düşünmez ve hissemend olmaz. Ancak ehli lüb, akıl ve irfan sahipleri tezekkür eder, mütenassıh olurlar. Bu ayeti celile müminler için ilim tahsiline sahi gayret etmeye ve insan için ilimden ziyade hiçbir fazilet olmadığına delalet eder. Biz onu kendi indimizden bir ilimle talim ettik ki o ilim kitap veya bir üstazdan teallüm vasıtasıyla değil, belki bizim ona bildirdiğimiz bazı esrardan bazısının ledünniyatını bildirmekten ibarettir. Kehf suresi altmış beşinci ayet. Habibim, sen Ya Rabbi ilmimi ziyade et ve Kur'an'ın nefis malumatını ihsan et. Ziyade ilim talebinden geri durma demektir. Taha suresi yüz on dördüncü ayet.
Bu ayeti cellede insan için ilim öğrenmeye sahi eylemesi ve Cenab-ı Hak'tan daimi ilminin ziyade olmasını talep etmesi bir vazife-i vecibe olduğuna vazıhan delalet eder. Cenab-ı Hak Habibine ilimde ziyade talebini emir buyurmuştur. Fakat başka hiçbir şey için ziyade talebini emir buyurmamıştır. Abdullah İbni Mesud Hazretlerinin bu ayeti okudukça Ya Rabbi ilmimizi artır, imanı yakın ihsan buyur diye dua ettiği mervidir. Ya Ekrem-i Resul, biz senin için göğsünü açıp boşaltmadık mı? İnşirah suresi birinci ayet. Yani biz inzal ettiğimiz ayetleri kabule layık kalbi nebevini genişletmedik mi? Elbette genişlettik. Ve bir manaya göre biz senin kalbini sureti katiyede şerh ettik demektir. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ins ve cinne Resul olunca onlara tebligat ve mübahasat ile meşgul olmak için birçok ulum ve hikmeti cami olan ayet ve meziyat-ı Kur'aniye'ye kesb-i ittila için Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri sadr-ı nübüvveti açmış, manen şerh etmiş, ulûm-u Rabbanisini ihsan buyurmuştur. Sizin cinsinizden size Resul göndermekle nimeti itmam ettiğim gibi, o Resulü Muazzam sizin üzerinize vahdaniyetimize delalet eden ayetlerimizi okur ve sizi günahlarınızdan tathir eder ve size kitabı, o kitabın şamil olduğu hikmeti talim eder ve sizin bilmediğiniz şeyleri size öğretir. Bakara suresi yüz elli birinci ayet. Yani ey ümmeti Muhammed, size nimetimi itmam için Resul gönderip vahdaniyete ve hakkaniyete delalet eden ayetlerimizi okumak ve günahlarınızdan sizi tathir etmek ve ahkam-ı dünyeviyeye ve uhreviyeye cami olan Kur'an'ı size talim etmek, emri dinde daha bilmediğiniz birçok şeyleri ve sünnetimi size talim etmekle nimetlerimizi itmam ettik. Vacip Teala Hazretleri bu ayeti cellede Resulünün mezaya-i aliyelerini beyanla erbab-ı inadı insafa davet etmiştir. Çünkü Resul bas olunduğu milletin içinde yetişmiş ve aynı örften bulunmuş olmakla Habibinin her hali iffet, emanet, tinet-i tahire ve daha nice meziyetlerini bilmeleri tebliğ ahkamda kolaylığa vesile olacağı gibi kavmi ve düşmanların nazarında dahi âli mevki sahibi olduğunu takdir edecekleri şüphesizdir.
Eğer yeryüzünde olan ağaçlar kalem olmuş olsa ve denizin o kadar vusatiyle beraber yedi deniz daha uzasa, mürekkep olsa ve bilumum halk Cenab-ı Allah'ın acayibatını yazmış olsalar, kelimat-ı ilahiyenin mutazammın olduğu manayı tüketemezler ve Cenab-ı Allah'ın kelimatı tükenmez. Zira Allahu Teala mülkünde herkese galip ve cümle ef'al hikmetten hali değildir. Lokman Suresi yirmi yedinci ayet. Hazin tefsirinde beyan olunduğu üzere bu ayeti celile Yahudiler veya Kefere-i Kureyş tarafından Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği Kur'an tükenir demeleri üzerine nazil olmuştur. Veyahut sen enbiyaya verilen ilmin az olduğunu söylüyorsun. Halbuki Tevrat'ta her şeyin ilmi mevcuttur. Yani senin sözün Tevrat ayetine münafidir denince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tevrat'ta zikir olunan ilim Cenab-ı Allah'ın ilmidir. Çünkü Cenab-ı Allah'ın ilmi tükenmez. Ama Kur'an'da nazil olan bu ayet kulların ilmine mütealliktir. Zira Cenab-ı Allah'ın ilmine nispetle kulların ilmi elbette azdır buyurması üzerine bu ayeti celilenin nazil olduğu mervidir. Buhari'de de tafsil olunduğu veçile Musa ve Hızır aleyhisselam yürüyerek sahili bahra geldiler. Gemici Hızır'ı tanıdı. Musa aleyhisselamı ve Hızır aleyhisselamı gemiciler navlunsuz gemiye aldılar. O sırada bir serçe geminin kenarına konup denizden bir veya iki yudum su aldı. Hızır aleyhisselam da dedi ki, Ya Musa, benim ilmim ile senin ilmin, Cenab-ı Allah'ın ilmini bu serçenin denizden aldığı bir yudum su kadar bile eksiltmez. Ey ümmet! Sizden bir cemaat olsun ki o cemaat nasıl hayra davet ve maruflarla emir ve münkerat nehyetsin. İşte şu hayra davet edip emri bil maruf ve nehy anil münkerle meşgul olanlar ancak felah bulup azaptan kurtulanlardır. Ali İmran Suresi yüz dördüncü ayet. Yani millet-i İslamiye arasında halka her hususta öğüt verecek ve nazar-ı şeriatta caiz olan ile olmayanı bildirecek bir cemaat olmak lazımdır. İşte öğüt verenler ve öğüt dinleyenler dünyada ve ahirette felahyab olanlardır. Emri bil maruf farz-ı kifaye olduğundan ümmetten bazılarının bu vazifeyi ifa etmesiyle diğerlerinden farz sakıt olur. Eğer emri bil maruf külliyen terk edilirse ümmeti Muhammed'in cümlesi günahkar olur.
Müminler için dinde fıkıh ilmi tahsili ve cihat hususunda hepsinin gitmesi sahih olmadı. Keşke müminlerin her kabilesinden bir taife ahkam-ı diniye ve adab-ı İslamiye'den lazım olanları öğrenip tahsil-i ilimden sonra dönüp memleketlerine geldiklerinde kavm-ı kabilelerini inzar etmiş olsalar, hem kendileri ve hem de kavm-ı kabileleri haklarında aynı nimet olur ve melul ki onlar inzal ile menhiyattan korkarlar. Tevbe suresi yüz yirmi ikinci ayet. Fahri Razi ve Nisabı'nın beyanları veçile ulûm-u şeriyeyi tahsil etmek farz-ı kifaye olduğundan talib-i ilim olan kimsenin niyeti de halkın noksanını ikmal ve ahvalini ıslah etmek için olmak lazım geldiğine bu ayeti celile delalet eder. Binaenaleyh her belde ve her kabilede mesail-i diniyeyi talim edecek bir alimin bulundurulması farz-ı kifayedir. Eğer bulundurulmazsa halkın cümlesi günahkar olur. Fakat her müminin ilmi halini, feraiz-i diniyesini kendisi öğrenmesi de farz-ı ayn olduğundan ilmi halini öğrenmeyen kimse günahkar olur. Çünkü İslam diyarında cehalet mazeret sayılamaz. Nitekim hadis-i şerifte her bir Müslim ve Müslüme üzerine ulûm-u diniyesini öğrenmek farzdır buyurulmuştur. Allahu Teala buyurur. Habibim, senden evvel biz ancak ahkam-ı şeriatı kendilerine vahiy ettiğimiz racülleri gönderdik. Ey kafirler! Beşerden Resul olduğunu bilmiyorsanız, ehli ilimden sual edin ki beşerin Resul olduğunu size haber versinler. Nahl suresi kırk üçüncü ayet. Ehli Mekke şu itikattaydı ki Allahu Teala Resul göndermek isterse melekten gönderir. Beşerden Resul ittihaz etmez derlerdi. Cenab-ı Hak Azze ve Celle bu ayeti celle ile onların itikatlarını reddetmiştir. Ehli Mekke, Yahud ve Nasara'ya ehli kitap olduklarından hüsnü zan ile sözlerine inanırlardı. Hazreti Musa ve İsa'nın onlara Resul olduklarını bilirlerdi. Onlar da beşer olduklarından ehli kitabın ulemasından sual etmeleri emr olundu ki şüpheleri zail olup itirazdan vazgeçeler. Ve beşerden Resul olmak yalnız Muhammed Aleyhisselam'a mahsus bir hal olmadığını bilmiş olalar. Beyzavi'nin beyanı veçile, bilumum insanları davet için Resul'ün ancak ricalden olup kadından veya melekten olmadığına bu ayeti celle delalet ettiği gibi bilinmeyen bir mesele hakkında ehli ilme müracaat etmek vacip olduğuna da delalet eder.
Muaz radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem'den rivayet eder. Buyurmuştur ki, İlim öğrenmekle Bari Teala'nın azamet ve celalini bilip havfu haşyet hasıl olur. İlim talebi ibadettir. İlmin müzakeresi tesbihtir. İlimden bahsetmek cihattır ve bilmeyene öğretmek sadakadır. Ve ehline bezletmesi kurbettir. İlim, helal ve haramın nişancısı ve ehli cennet yolunun delilidir. İlim, haşyette enistir ve gurbette musahip yoldaştır. Gam ve sürurda delildir. İlim, düşman üzerine silahtır ve dostlar yanında ziynettir. Allahu Teala Hazretleri nice kavmi ilim ile ref eyler, yükseltir ve hayratta onları mukteda biheyler. Melaike-i kiram ehli ilmin dostluğuna rağbet ederler ve kanatlarıyla ikramen meshedip okşarlar. Melekler ehli ilim için istiğfar ederler ve hatta denizdeki balıklar ve hayvanat dahi onların yarlıganmasını isterler. Çünkü ilim kulübün hayatıdır, kalplerin ölümü de cehildir. İlim gözlerin çerağıdır. Allahu Teala ilmi süadaya ilham eyler. Ebu Zer radıyallahu anh rivayet eder. Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuştur. Ya Ebu Zer, sabahladıkça Kitabullah'tan bir ayet öğrenmek sana yüz rekat nafile namaz kılmaktan hayırlıdır. Ve sabaha girip ilimden bir bab öğrensen sana bin rekat namaz kılmaktan hayırlıdır. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem'den rivayetle buyurmuştur. İbadetin eftali fıkıh ilmini öğrenmek ve diyanetin eftali perhizliktir. Yani haram şeylerden sakınmaktır. Nitekim hadis-i şerifte buyurulmuştur. Haram olan şeylerden hazar et. Nas'ın en abidi olur. İbni Ömer buyurmuştur ki, bir kimse ilim talibi olduğu halde eceli gelip vefat ederse o kimse Allahu Teala Hazretleri'nin huzuruna nübüvvet derecesinden bir derece aşağı derecede var. Allahu Teala Hazretleri Tevrat'ta Musa Aleyhisselam'a buyurdu ki, Ya Musa, ilim ve hikmeti tazim eyle. Zira herhangi kulumun kalbine ilim ve hikmet koyarsam onu yarlamak murad etmişimdir. İmdi ya Musa, sen ilmi öğren ve onunla amel eyle. Ondan sonra bezleyle. Ta ki bununla dünyada ve ahirette benim kerametime ve iyiliğime nail olursun.
Cenab-ı Hakk'ın nebisine hitabı, şüphesiz kullarına da hitabı demektir. Her ne kadar Hazreti Musa aleyhisselama hitap buyuruyorsa da hakikatte kullarına hitaptır. Zebur'da Davud aleyhisselama buyurdu ki, Ya Davud, Beni İsrail ulemasına ve ruhbanlarına de ki, ehli takva ile söylesinler, konuşsunlar. Eğer ehli takva bulunmazsa ulema ile musabe etsinler. Onlar da bulunmazsa ukala, akıllı kimseler ile musabet eylesin. Allahu Teala Hazretleri takvayı ilim üzerine takdim buyurdu. Nitekim ulemayı da ukala üzerine takdim buyurdu. İncil'de on yedinci suresinde Cenab-ı Hak buyurur ki, Vay o kimseye ki ilmi işite ve talep etmeyip cahiller ile cehenneme gider. İlmi talep edip öğrenin. Zira ilim sizi sait etmezse şaki de etmez. Ve ilim sizin rütbenizi yüceltmezse sizi alçak da etmez. Eğer ilim sizi gani etmezse fakir de etmez. Eğer ilim size fayda vermezse zarar dahi vermez. Demeyin ki korkarız ki bilip de amel edemeyiz. Lakin deyin ki ümittir ki biliriz ve amel eyleriz. Ve ilim sahibine şefaat eyler. Ve Rabbinize layık olan budur ki ilim sahibini rüsvay etmeyin. Kıyamet gününde Allahu Teala Hazretleri buyurur ki, Ey ulema zümresi! Rabbinize zannınız neydi? Diyeler ki, zannımız bu idi ki bize mağfiret edesin ve rahmet kılasın. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri buyurur ki, tahkika ben sizi yarladım ve benim size ilim ve hikmetimi emanet koyduğum size şerri murad ettiğimden değil, belki size hayır murad ettiğimdendir. Varın, salih kullarım ile rahmetle cennete girin. Din-i mübine hizmet maksadıyla ilim talep edip öğrenenler indallah fi sebilillah mücahitten eftaldir. Çünkü muharebedeki mücahitler bir cemaati mahsus ile mücadele ve mukabele ederler. Fakat ilim tahsil eden alim amiller nefis ile mücadele edip şeytanın şer ve tuzağından biiznillahü teala ilim ile halas oldukları gibi daimi surette cihanın her tarafından gelen talib-i ilme daha şumullü ve devamlı olarak neşri ilim ettikleri cihetle fi sebilillah cihat eden mücahitlerden eftaldir. Nitekim İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ettiği hadis-i şerifte Ulema mürekkebi ile şühedanın kanı mizanda tartıldığında ulemanın mürekkebinin sevabı şühedanın kanının sevabından daha ziyade geleceği beyan buyurulmuştur. Tahkikan her şeyin bir esası vardır. Bu dini mübinin esası ise ilmi şeriattır. Binaenaleyh müteşerri bir alimin vücudu şeytan için bin abidin vücudundan daha ağırdır. Şeytan ulûm-i şeriyeyi alim olan bir zattan korktuğu kadar bin abidden korkmaz. Cenab-ı Hakk'ın evamir ve nevahisini fukaha ve ulemadan öğrenmek her bir Müslüme farzdır. Mesail-i şeriyenin müzakeresi için teşekkül eden, toplanan bir mecliste hazır bulunmak bir sene nafile ibadet etmekten eftaldir. Cenab-ı Allah bir kimsenin hayrını murad ederse o kimseyi mesail-i şeriyeye alim eder. İlim bir hazinedir. Anahtarı ise sualdir. İlim ve irfan müminin gaybolmuş metadır. Onu nerede bulursa alır. Her şeye vusul olan bir yol vardır. Cennetin tariki ise ulûm-u diniyedir. İlmullah'tan bir kelimeyi bir racülün dinleyip işitmesi bir sene nafile ibadetten eftaldir. Allahu Teala Hazretlerinin rızası için ilim talep edip öğrenmeye çalışanların rızıklarını Allahu Azze ve Celle memul olmadık mahallerden tekeffül etmiştir. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Süleyman Aleyhisselam'ı mal ve mülk ve ilim beyninde muhayyer buyurdu. Süleyman Aleyhisselam tercihan ilmi ihtiyar ettiği için Malikel mülk olan Hak Celle ve Ala Hazretleri hem ilim verdi ve hem de mülk ve mal dahi ihsan buyurdu. İhtiyarlar umur-i diniyelerini, abdest, namaz, taharet gibi mesail-i mühimme-i şeriyelerini öğrenmek için genç fazılların huzurunda oturmakta sakınmasınlar. İhtiyarlar yemek yemekten sakınmadıkları gibi ilim öğrenmekten de sakınmasınlar. Feraiz-i diniyesini öğrenmeksizin ibadet edenler değirmen merkebi gibidir. Yani seyr-i sülûk edip hakka vasıl olamaz. Ebu Leys Semerkandi rahimehullah der ki, bir kimse alim yanında oturup da ilimden bir şey hıfz edememiş olsa da o kimseye yedi keramet vardır. Eğer ilim öğrenirse onun fazileti de daha başkadır. bir. İlim öğrenmeye talip olan kimse müteallimin nail olacağı fazilete nail olur. iki. Alim indinde oturduğu müddette nefsini masiyetten hapsetmiş olur. üç. İlim meclisinde oturunca rahmet-i ilahiye o meclise nazil olmakla ondan hissemend olur. dört. İlim öğrenmek üzere menzilinden çıktığı vakitte üzerine rahmet-i ilahiye nazil olur.
beş. İlim meclisinde dinlemesine de ibadet, taat yazılır. altı. Eğer dinler de iyice fehmedip anlayamazsa, kalbinde bir ızdırap ve mahzuniyet hasıl olursa, ilmi istima edip de anlayamadığından dolayı kalbi mahzun olan kimsenin hüznü, Allahu Azze ve Celle Hazretleri indinde vesile-i mağfiret olur. Nitekim hadis-i kutsi'de buyurulmuştur. Benim rızam için münkesir mahzun olanların ben yanındayım. Yani mekandan münezzeh olduğu halde yanındayım buyurmuştur. yedi. Nas'ın izaz ve ikramına nail olur ve kalbi ilme meyil ve muhabbet eder. Ve bu hikmet üzerine Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz sülahâ meclislerine devamı emir buyurmuştur. Bu hikmete binaen ulema-i kiram demişlerdir ki, bir kimse ulema ile birlikte oturursa ilmi artar. Bir kimse sulaha ile birlikte oturursa ibadet ve taata rağbeti artar. Bir kimse aniya ile oturursa o kimsenin kalbinde dünyaya muhabbet ve rağbet artar. Bir kimse ehli tekebbür ile oturursa kibri artar. Bir kimse çocukla oturursa levh-u mizahı, eğlenceli şeyler artar. Bir kimse kadınlarla oturursa cehlü şehveti artar. Bir kimse eğer fasıklarla oturursa tevbe-i ihmal ile masiyete cüreti artar. Ve denilmiştir ki, ilme rağbet edenin kalbinde altı mühim haslet husule gelir. bir. Feraiz-i ilahiye edaya müsarahat eder ve der ki, Allahu Teala Hazretleri bana da bu farizayı emir buyurmuştur. iki. Masiden nehi ilahi müktezası içtinab eder. üç. İhsan-ı ilahiye şükre devamın vücubunu idrak ile şükrü tezayüt eder. dört. Halka karşı insaf ve merhametle hareket etmek hususunda idraki artar. beş. Belaya ve mesaibe sabretmeyi, Cenab-ı Hakk'ın emir buyurduğunu fehmi idrak ile sabrı artar. altı. Düşmanı olan şeytan üzerine muhalefeti artar.